Olduğumuz için 2 kaşık, şöyle büyükçe bir kaşığım var. Onunla atıyorum. Bunu sudan geçireceğim ben. Evet, şunu sudan geçirdim. Bırakıyorum. Şu kaynattığım sudan dolduruyorum. Çok doldurmayacağım. Çünkü 2 kişilik çay demlemeyi düşünüyorum. Bu şekilde. Suda geçirdiğim çayı yavaş yavaş içine koyacağım. Suyu üstünden boca etmedim. Çayı üstünden koymak gerekiyor. Yani suyu koyduktan sonra çay koymak gerekiyor. Ve şu kapağı da gelişi güzel böyle kapatmıyorum.